Sizleri şahsım, milletim adına en kalbi duygularla selamlıyorum. İstanbul'umuza, Türkiye'mize hoş geldiniz. İstanbullular olarak böyle büyük bir organizasyona ev sahipliği yapmanın gururu içerisindeyiz. Hele hele bugün resmi açılışını yaptığımız böyle anlamlı, güzel bir kapalı spor salonunda bunu gerçekleştirmenin mutluluğu ülkem adına bizlere gurur veriyor. Milletim adına bizlere gurur veriyor. Tekrar hayırlı olsun diyorum. 3 gün boyunca Dünya Salon Atletizm Şampiyonası'nı burada takip edeceğiz, izleyeceğiz. Ve Ataköy Atletizm Salonu'nda inanıyorum ki dünyaya en güzel barış, dayanışma ve dostluk mesajları ileteceğiz. Yakın ya da uzak ülkelerden gelmiş tüm dostlarımız burada İstanbul'da lütfen kendilerini misafir gibi değil, ev sahibi gibi kabul etsinler. Zira bu şehir insanlık tarihine, dünyanın kadim medeniyetlerine ev sahipliği yapmış, medeniyetlere köprü olduğu kadar medeniyetler inşa etmiş bir şehirdir. Türkiye'nin misafirperverliği, İstanbul'un eşsiz güzellikleri eminim ki sizleri tekrar buraya çekecek. İstanbul ve Türkiye'nin diğer tüm güzel şehirleri sizi büyük bir samimiyetle kucaklayacaktır. Tüm sporcuların, bütün misafirlerimizin en güzel hatıralarla ülkelerine dönmelerini temenni ediyorum. Yarışmalarda tüm ülke sporcularına başarılar diliyorum. Uluslararası Atletizm Federasyonları Birliği'ne, Sayın Başkan ve ekibine, organizasyonda görev alan tüm dostlarımıza özellikle teşekkür ediyorum. Şampiyonanın ülkelerimiz, halklarımız, tüm dünya için barış, huzur, refah getirmesini diliyorum. Sporun dostluk ruhunun dünyamıza egemen olmasını diliyorum. Ve şimdi 14. Dünya Atletizm Şampiyonası'nı açıyorum. Başarılar diliyorum.
Böylece Sayın Başbakanımızın açılış deklarasyonuyla birlikte bu önemli şampiyonada resmen başlamış oldu. Değerli konuklar, son yıllarda yurdumuzda gerçekleştirdiğimiz çok sayıda sportif organizasyonun başarısının en önemli unsurlarından biri hiç kuşkusuz hükümetimizin güçlü ve ısrarlı desteği olmuştur. Bu ilgi ve desteğin somut bir örneğini de, somut bir kanıtını da bugünkü açılış törenindeki önceki birçoğu gibi Sayın Başbakanımızın değerli katılımlarıyla onurlanmış olması.